Merhabalar arkadaşlar. Herkes için Arapça ve Fransızca kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Keyifleriniz yerinde değil mi arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Ben de bugün çok iyiyim. Bugünkü Arapça dersimizde Asma'u el-İstifhami üzerinde olacaktır. Türkçe olarak soru isimler deriz. Soru isimler arkadaşlar, geçen dersimizde özellikle ilk seviye dersimizde Arapça ile nasıl sorulur ile ilgili birkaç bilgi verdik. Bu dersimizde ise arkadaşlar daha ayrıntılı bir biçimde işleyeceğiz. Arapçada soru edatı olarak kullanılan 11 tane kelime vardır. Bunlar soru isimler yani asma el istifham denir. Hal, a, man, manda, ma, mada, mata, ayyana, keyfa, ayna, anna, kem ve ayyudur arkadaşlar. Başlıyoruz. Bu soru isimlerinden hal ve a harfi olup diğerleri ise isimdir. Hal ve a arkadaşlar harf olup diğerler isim olarak geçer. Ayrıca bu edatlardan son harekesi değişen muğrab arkadaşlar ayyu olup geri kalanı mebnidir. Yani son harekeleri değişmez. Ayyu arkadaşlar ilerleyen sayfalarda göreceğiz. Değişiyor duruma göre. Başlıyoruz. Hal ile başlayacağız. Mi, mı, mü, mü şeklinde. Mesela hal şaribtel ma'a, su içtin mi? Hal ca'a el muallimu, öğretmen geldi mi? Hal hazihi mimhatun, bu silgi midir? Naam, hazihi mimhatun cevap olarak verebiliriz. Evet, bu silgidir. Mesela yine a arkadaşlar, o da mi, mi veya mü, mü şeklinde. Atuşahidu at-tilfaza kulla yevmin, her gün televizyonu izliyor musun? Ahada kalamun, bu kalem midir? Acı cariyen, koşarak mı geldin? Hayır, yürüyerek geldim. Ci'tu maşiyan cevap olarak verebiliriz. Man arkadaşlar kim? Man hadihil fatatu, bu kız çocuk kimdir? Man akadal mala, para kim aldı? Man ra'ayta fi sinema, sinemada kimi gördün? Bu şekilde örnek verebiliriz man ile. Manza, manza arkadaşlar edatını kabul edenlerin yanı sıra bunu işaret za ile man soru edatın bileşiminden meydana geldiğini söyleyenler de olmuştur. Bazen za ismi mevsul yani ilgi zamiri olarak da kullanılır. Böyle bir durumda söz konusu manza ile ilgili.
Bakalım. Man za ca'a, kim geldi? Man za yahmilu haza, bunu kim taşıyor? Man za aglakal baba, kapıyı kim kapattı? Aglakal baba Muhammedun, Muhammed kapıyı kapattı. Cevap verebiliriz. Yine devam ediyoruz. Man za indakum, yanınızdaki kimdir? Man za indes suyyahi, turistlerin yanındaki kimdir? Man za inde tullabi, öğrencilerin yanındaki kimdir gibi örnek verebiliriz arkadaşlar. Man za ile. Ma arkadaşlar ne anlamını taşır? Ma hada, bu nedir? Haza kalamun diyebiliriz. Ma ra'yuka fi hazihil mubarati, bu maç hakkında görüşün nedir? Ma hiye akbaru madinetin fi Türkiye, Türkiye'nin en büyük şehri hangisidir gibi örnek verebiliriz. Siz de düşünerek cevap verebilirsiniz arkadaşlar. Ma'nın başına li harfi cerdi geldiği zaman sonundaki elif düşer ve anlamı niçin şeklinde dönüşür. Yani bu nedir? Mesela ma ne dedik? Li harfi cerdi geldiğimiz zaman elif düşer, lima olur. Lima terakul menzila, evi niye terk ettiler? Lima şaribta el asira, niçin meyve suyu içtin? Lima akada hakibati, çantam niye aldı gibi örnek verebiliriz. Mâzâ arkadaşlar ne? Ma gibi akılsız varlıklar için kullanılan soru isimdir. Mâzâ akelta fil gıdâi, öğle yemeğinde ne yedin? Akeltu eddecaceta, tavuk yedim diyebilirsiniz. Mâzâ iştareyta lana, bize ne aldın? Burada mâzâ iştareyta lana diyebiliriz. Ama Hamzel Vasli ve Hamzel Kati arkadaşlar dersi yakından işleyeceğiz. O yüzden normal olarak bu şekilde yazıyoruz. Merak etmeyin, onu da işleyeceğiz. Hamza Vasli ve Hamzel Kati. Mâzâ iştareyta lana, bize ne aldın? Mâzâ faalta fil menzili, evde ne yaptın? Mata'ya geldik arkadaşlar. Mata ne zaman anlamını taşır. Mata tazuru el matahifa, müzeler ne zaman ziyaret edeceksin? Mata ya'ti Ahmedu, Ahmet ne zaman gelecek? Mata teteharracuna, ne zaman mezun olacaksınız? Neteharracu fi aziz sana, bu sene mezun olacağız diyebilirsiniz. Ayyana ne zaman? Genellikle insanlar için büyük bir anlam ifade edip üzerlerinde etkisi olan olaylarda kullanılır arkadaşlar. Ayyana soru şekil, soru isim. Ayyana sayatezavvacuna, ne zaman evlenecekler? Bu etkileyici bir soru değil mi? Ayyana ta'udu min rihlatika, yolculuğunda ne zaman döneceksin?
Keyfe arkadaşlar nasıl demektir. Keyfe anta nasılsın? Ana bi hayrin iyiyim. Keyfe ra'aytahu onu nasıl gördün? Keyfe sateşteri hadihi seyyarata bu arabayı nasıl alacaksın? Bil mali taban parayla elbette. Devam ediyoruz. Ayna arkadaşlar nerede? Ayna defteri, defterim nerede? Ayna ummaka, annen nerede? Ayna kurvatuna, topumuz nerede? Kurvatuna tahta tavilati, masanın altında diyebiliriz cevap olarak. Ayna arkadaşlar soru isminin başına ila ve min harfi cerleri devam tekrar alayım arkadaşlar. Ayna soru isminin başına ila ve min harfi cerleri gelebilir. Mesela min ayna anta, min ayna anta, min arkadaşlar harfi cerridir. Harfi cerri de işleyeceğiz yakında. Min ayna iştereyta hadihi deccaceta, bu tavuğu nereden satın aldın? İla ayna tazhabuna, nereye gidiyorsunuz? Nashabu ilel camiati, üniversiteye gidiyoruz. İla ayna safaru fi şehril madi, geçen ay nereye seyahat ettiler? Safaru ila Türkiye, Türkiye'ye seyahat ettiler. Anna arkadaşlar nereden, nasıl ve ne zaman kullanıldığı yere göre her üç anlamı da olabilir. Önemlidir anna. Yere göre nereden, nasıl ve ne zaman olabilir. Anna yakuna zalika, o nasıl olur? Anna ci'tum hadal yevma, bugün ne zaman geldiniz? Anna laka hada ya Muhammedun, Mehmet bu sana nereden geldi gibi örnekler verebiliriz. Kem, kaç, ne kadar, bu soru edatından sonra gelen kelime mansup olur arkadaşlar. Bu kelime kem edatının temyizi denir. Temyizle de göreceğiz. Daha diğer dersimizde, ilerleyen konularda elbette. Kem seyyareten indaka, kaç araban var? Demek ki zengin yani. Ledeyye seyyaratin, iki tane arabam var diyebilirsiniz veya bir tane. Kem, kaç araban var? Ne dedik? Seyyareten arkadaşlar mensup olur dedik. Çünkü temyiz olarak kullanırız burada. Kem ahan ve kem uhtan laka, kaç erkek, kaç kız kardeşin var? Kem liratan ladeyka fi cebika, cebinde kaç lira var?
Devam edelim. Bu edattan önce bazen ba esreleyen, yani esre derken kesra demektir arkadaşlar. Bir edatı gelir ve edat bikem şeklini alır. Bu durumda manası kaça demektir. Bikem iştareyta hadihi at-tufahata. Bu elma kaça aldın? Bikem hada, bu kaça? Bikem dolarin iştareyta hada lahma. Bu eti kaç dolara aldın? Bikemli kullanışta temiz genellikle söylenmez dedik. Ayyu hangi? Ayyu talibin ra'ayta fil madrasati? Ra'aytu Muhammeden fil madrasati ev Aişe fil madrasati. Okulda hangi öğrenci gördün? Ayyu kalamin ladeyka? Hangi kalem sendedir? Min ayyeti cihatin sayatuna, hangi yönden gelecek? Burada ayya dedik arkadaşlar. Burada ayyu dedik. Burada min ayyeti dedik. Başta ne dedik arkadaşlar? Ayyu muğrablidir arkadaşlar. Duruma göre değişir. Burada mensup durumunda, burada merfu durumunda, burada mecrur durumda. Alıştırmalarla tamamlayacağız. Keyfa, min ayyeti, ayna, ila safarta fil usbu'il madi. Geçen hafta nereye seyahat ettin? İla arkadaşlar hangisi kullanabiliriz burada? Ayna değil mi? İla ayna safarta fil usbu'il madi. Kadayta utlataka. Tatil geçtin. Burada keyfa nasıl sorabiliriz değil mi? Nerede de sorabiliriz? Hangisi çıkar? Bence keyfa daha uygun gibi geliyor bana. Keyfa kadayta utlataka. Tatilini nasıl geçtin? Madrasatin taharracta. Burada otomatik olarak min ayyeti madrasatin kullanırız burada. Min ayyeti madrasatin taharracta. Hangi okuldan mezunsun? Bu şekilde yapıyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadardır arkadaşlar. Yine soru isimler, soru harfler diğer dersimizde, hatta bu dersten sonra devam edeceğiz. Bazı ayrıntılar da beraber işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.